BOFED Fiziksel Engelliler ve Gönüllüler Derneği Başkanı. Kızımız geldi buraya. Bize yardımcı olmak için derneğimize bir müddet kendisi yanımızda durdu ve yardımcı da oldu. Bu da engellilere de yardımcı oldu. Ve engellilere yardımcı olacağına inandırdıktan sonra kendinin kaydını yaptık. Hatta onun bürosunda yaptık. Ve sonra benden para ihtiyacım var dedi, para istedi. otuz bin lira istedi. Ben on beş bin lira çektim, verdim. Hala paramız gel gelmedi. Ee, savcılığa şikayette bulundum. Yeni bulundum bir gün önce. Ve ayrıyeten Cuma günü ona para verdim. Pazartesi günde eşi geldi. Pazartesi günde o geldi. Abi dedi, benim kartlarım blok oldu. Hiçbir iş yapamıyorum. İş yapma ihtimalim çok dara düştüm. Sıkıntıdayım. Sen benim abimsin. Ee, bugün para yatırıp çarşamba gün geriye bankadan çekip vereceğim dedi. seksen bin lira para verdim. Bankadan çekiverdim. Ama hala elli gün oldu. Hala bu para yok. Ben bu insanların bizim derneğimize faydası olacak diyerekten o şekilde görüktüler bana. O şekilde burada arz ettiler. O şekilde gönlüme girdiler. Ve gönlüme girerekten almış olduğu parayı şu ana kadar ödemediler.
Bunlar e, oturduğum sitenin, e, binanın e, iki, iki numaralı e, dairede iş yapıyorlar. Ben de geldi ağladı, çok ağladı, aşırı ağladı. E, paraya ihtiyacımız var abla, sen bu ay kira verme, bana ver borcumu kapatayım diye. Ben sana ayın otuzunda parayı vereceğim dedi. Ben de ev sahibine gittim, yalan söyledim, ihtiyacım var dedim. Ayın e, ev sahibine ben söyledim, dedim ki ayın biri ile beşi arasında vereceğim diye. Hani ne olur ne olmaz otuzu diyor ama dedim vermeyebilir belki geç gelir parası diye. Ayın otuzunda bize geldi. Yemek yediler bende. Ben bekledim parayı versinler. Parayı vermeden geçti gittiler. Ertesi gün telefon ettim ayın birinde. Parayı verecek misin? Abla vereceğiz dedi. Niye acele ediyorsun? Acelesi mi var dedi bu işin dedim. Ben kiramı verdim size dedim. Adam dedim bekliyor dedim.
Yani ayın e, dördü oldu vermediler, beşi oldu vermedi, onu oldu vermediler. Ben paramı zoraki aldım. Ayın on yedisinde yatırdılar.